Yemekler de koymuş.
Evet.
Hayır, acıktım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün
Biz bir hayvan bahçeye geldik.
evet, Lina'nın da söylediği gibi biz hayvanat bahçesine geldik ama bu dur göstereceğim.
Göstersene onları.
Şurada hayvanlar var. Bu hayvanat...
Şey bak.
Evet.
Baby şey baba.
Durun göster. Aa evet, bebekler.
Baba. Baba, ik heb twee zebra gezien.
Evet, o arkadalar.
Hey, maar ik heb dit gezien. <laughs>
Görüyor mu bilmiyorum ama.
İşte zaten o sen burada diğer.
Evet arkadaşlar, bu hayvanat bahçesi diğer gittiğimiz hayvanat bahçelerinden birazcık değişik.
Baba.
Çünkü burası safari. Safari arabayla şu anda geziyoruz buraları. Arabadan inmemiz yasak ama arabayla böyle yanlarından geçiyoruz. Ama şu anda ben göremiyorum. Şurada insanlar var ama. Aa, orada şeyler var. Dur göster.
Ne?
Var ama bakayım ne yaptı? Aa bak oradalar. Şöyle in zoom yapabilirsem netleşsin. Bakın orada. Bakın şurada da var bakın.
Baba. Hadi ki
Evet bak oradalar, görüyor musun?
Ay.
Aa, çok güzeller değil mi? Bakın arkadaşlar, böyle arabalarla gidiyoruz. Otobüslerle de gidebiliyorsun. Ama buralara tabii yürüyerek de geçebiliyorsun.
Anne.
Bak şu arkada gergedan var. Görüyor musun Kadir?
Anne.
Ya yine kijk haar achter neushoorn mama.
Ik heb ook gezien.
Ama çok yakınız ya, daar gaat het om.
Bullshit.
Benim.
Ne senin annem?
Tu.
O ne?
Benim.
Ne?
Benim arabam.
Hı?
Senin
Anne, onlar çok ama onlar poop yapmış.
Aa evet, çok yakınmış. Ben cam açabiliyorum.
Değil mi anne?
Evet aşkım.
La.
Zeg gewoon koeien, man.
Ne, dat zijn geen koeien maar.
Oh. Oh.
Aa, bebekleri de var. Süt içiyorlar.
Nerede?
Orada bak.
Nee, een oude bus.
Ya.
İşte böyle.
Hiç kimse de yok içinde.
Ya var içinde be birkaç.
Heel weinig.
Ya herkes arabasıyla gidiyordur.
Anne.
Ha.
Yeme.
Orada kameli var. Şurada.
Bakıyor.
Evet annem, bakıyorlar.
Sanki inekler.
Ya.
Bana bak. Bebekleri de var.
Arkadaşlar burası gerçekten çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Bu sulardan da birazdan da gemiyle geçeceğiz oralardan.
Aynen.
Neler göreceğiz bilmiyorum ama burası çok güzel.
Baba.
En güzel şeyi de beklemiyordum. Böyle aramızda hayvanlarla şey yok. Evet. What is that? Korkuluk yok. Böyle yani çok yakınız. O yüzden camı ve kapıları açmamız mesela yasak. Çünkü her an yani her şey olabilir. Buralarda bir şey yok değil mi? Lina beğendin mi burayı?
Evet.
Çok güzel değil mi? Kadir, sen beğendin mi?
Karapinde değil canlı.
Evet, orada da ileride otobüsle oraya da göstereyim. Dediğim gibi otobüs, kendi arabanız yoksa otobüsle de gezdiriyorlar. Böyle tur attırıyorlar.
Met de vliegtuig.
<laughs> Birlikte uçakla yapmıyorlar Lina. Ama gemiyle, onların gemisiyle gezeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, arabayı şimdi park ettik. Biraz da bir yere geldik. Burada yürüyeceğiz. Sonra birazdan arabayla yine devam edeceğiz. Ama burası yürüme yeri. Göstereceğim size de. Bakın. Hadi buradan anneciğim gel. Burada yine böyle bir şeyler satılan yer var.
Bak.
Ya. Hemen gitme anneciğim gel.
Hallo. Mag je dat niet?
Denk het niet mama. Kijk, hij is dicht dus. Yine gel anneciğim. Gel.
Ondan sonra koymak istiyorum ama.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz şimdi gemiye bineceğiz. Gemi safarisi yapacağız. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Gemimiz burada.
Maar ik ben heel spannend.
Ve Lina çok heyecanlı gemiye bineceği için.
Ben je spannend?
Ja, ik vind het heel spannend mama.
Ik ben nooit spannend.
Görüyor musun?
Evet arkadaşlar, gemiden indik. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bana sorar, nereye?
Gelsene buraya.
Burayı mı gösterdim ya anneciğim? Bana soracak olacaksanız eğer, hani gemiyle gezmek güzeldi ama daha çok hayvan görmek isterdim. Burada daha çok böyle şeyler var. Geyik türleri mi oluyor, ne oluyor? O çeşit hayvanlardan var. Kızımla burada yürüyor. Eşim ve oğlum da orada.
Hem de biz az önce boot'taydık.
Ama gemideydik.
Gemideydik.
Evet, Lina gemiyi çok sevdi.
Hem nee.
Vind je dat eng? Hadi jullie erin? Git hadi. Hallo. <laughs> Laatste keer, oké? Opstaan. Kalk hadi. Hallo Lina. Loop maar. Hadi naar papa. Hadi babaya. Arkadaşlar burada gergedanlar hakkında bir şey paylaşmışlar. Bunlar gergedan çeşitleri 5 tane. Ve dünyada bu gergedanlardan ne kadar kaldığını gösteriyor. Ve şu Javaanse gergedanlar şundan dünyada sadece 68 tane kalmış. Bundan 68 tane ve bundan 80 tane kalmış. Yani türleri tükenmek üzere. Bu çok kötü bir şey. Şimdi parkın Afrika bölümüne geldik. Şu arkadaki evler tam Afrika evi gibi. Şunlar. Böyle müzik çalıyor, tam Afrika'daymışız gibi hissi oldu şu anda. Hı? Oldu, da geliyor. Gerçekten şansımıza bugün hava çok güzel. Ne sor? Tamam. Gel Kadir. Yavaş yavaş düşersin.
Oh, wow.
Hadi ne?
Gök nene gel buradan bak.
Kan gras ook gewoon geel zijn.
Hı.
Hı hı.
Oh.
Şimdi burada şelale gibi bir şey var. Dedi. Lina'nın en sevdiği bir şey.
Maymun.
Çok heyecanlandı.
Anne orada maymunlar var bak.
Evet.
Ja, daar dacht ik vast te zien.
Ya.
Kijk daar ook olifant.
Oh ja, een olifant ook var.
Ja. En daar is de water.
Watervallen ya.
Ja.
Hadi gel orada gidelim, oradan bakalım. Gel.
Baba, olifant. Nee.
Şurada maymunlar var.
Wat is dat?
Şelale. Şu arkada zürafa var ama da oraya gelmedik. Oraya büyük bir ihtimal arabayla birazdan geçeceğiz. Gel Lina. Lina. Maymunları gördüğün için mutlu musun?
Evet.
En sevdiğin hayvan hangisi?
Bilmem.
Wat is jouw lievelingsdier? Buraya bak.
Maymun.
En sevdikleri?
Maymun.
Lina'nın en sevdikleri maymunlarmış.
Ben de şişko maymun çok seviyorum.
<laughs> Ben de şişko maymunları çok seviyormuş. Burada kuşlar var herhalde ya. Kapatmışlar hepsi etrafını.
Afrika.
Evet, kuş çeşitleri var arkadaşlar orada. Aa bak burada.
Bir tane şu da bak.
Bakın.
Bir tane şu da bak orada.
Evet anneciğim, gösterelim mi arkadaşlara? Ya gösterdik. Aa bak Lina burada. Lina bak. Bak. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindik. Gezimize arabadan biraz devam edeceğiz. Yine safari bölümü burası.
Ne?
Göstereyim bak.
Neden bizim camımıza gelmiyor?
Burada bak, annenin camında. Hı. Aa İbrahim. <laughs> Ay.
Geçemiyor.
Çekiyor.
Nasıl baktı lan bana?
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Gerçekten çok yorulduk. Ben üstümü değiştirdim. Saçımı falan bağladım. Şimdi çocukların üstlerini değiştireceğim ve dinlenme moduna geçeceğiz. Çünkü saat şu anda 5. Güzel bir gündü. Çok yorulduk ama yani hayvanat bahçesi hakkında ne diyebilirim? Şey diyebilirim mesela. Biz çok hayvanat bahçesine gittik. Gördük ama burası daha çok böyle orman içinde yürüyüş yapıyormuşuz ve hayvanlar varmış gibiydi. Böyle tam bir hayvanat bahçesi havası yoktu. Ve arabayla gezmek güzeldi ama hayvanların çoğu genelde zaten çok uzaktaydı. Hani şansın varsa yanına gelirler ama yoksa gelmez. Bizim şansımız yoktu. Bir tek bir tane deve geldi galiba. Onun dışında hiç gelmedi. Onun dışında gerçekten çok yorulduk. Çok yürüdük. Çocuklar çok yoruldu. Ama yine de güzel bir gündü. Biz eğlendik yani. Şimdi yarın pazartesi, çocuklar biraz dinlensinler. Yarın yine hafta başlıyor. Koşturmacı da başlıyor. Ben de burada vlogumu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Vlogumuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni, yorum bırakmayı unutmayın ve bir sonraki vlogda görüşürüz.